I just wanna feel this moment.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jennie'ye sorulan soruya bakacağız. Videoma geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca zil tuşuna da basabilirsiniz. Sizi seviyorum. Şimdi videoya geçelim.
5-year-old Lisa. I want to see. I've never met 5-year-old Lisa before.
Gördüğünüz gibi videoda Jennie'nin cevabı 5 yaşındaki Lisa oldu. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Lütfen yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.
I just wanna feel this moment.